Karşılık olarak yapman gereken şey sadece şükürdür. Rabbine hamd etmektir. Rabbini bilmektir, Rabbini tanımaktır. Rabbinin sana verdiği şerefi taşımaktır. Rabbinle beraber olmaktır. Rabbine karşı nankörlük yapmamaktır. Nimetlerine karşı, sana verdiklerine karşı evet, nankörlük yapmamaktır. Bu bendendir dememektir. Bu benim bilgimden dolayıdır ya da aklımdan dolayıdır dememektir. O sana ikram ediyor. İkram ettiği her ne olursa olsun, nasıl bir muamele olursa olsun, o bir imtihan, bir daha kazanma imkanıdır. Onunla ticaret yapman için, alışveriş yapman için sana ikramda bulunmuştur. Onun için buyuruyordu, ey iman edenler, Allah ile yaptığınız alışverişten dolayı sevinin. Alışverişi benimle yap buyuruyor. Her neyi sana verdiyse, sen onun yolunda onu harcadınsa, onun emrettiği, sevdiği gibi onu kullandıysan, en az bire on, yüz, yedi yüz, bir de hesapsız verir buyuruyor. O da senin imanına göredir. En az bire ondur. Nerede bire yüz oluyor? Malınla, canınla Allah yolunda cihad ettiğinde bire yedi yüz, bire, bir de hesapsız veriyor. İmanına göre, o gönlündeki aşka, muhabbete göre, Allah'a olan samimiyete göre değer alır, kıymet alır. Onun için Resulullah Efendimiz buyuruyordu aleyhissalatü vesselam, İnsanlardan herhangi biri Uhud dağı kadar altın sadaka vermiş olsa, benim sahabemden de bir avuç arpa sadaka vermiş olsa, benim sahabemin verdiği o bir avuç arpa, o diğerlerin verdiği Uhud dağı kadar altından daha eftaldır Allah katında. Neden? Buyurdu. Bu onların gönlündeki imanından dolayıdır. İmanından, samimiyetlerinden, ihlaslarından dolayıdır. Amellerimiz de imanımıza göre Allah katında kıymet alıyor, değer alıyor. Saf Allah rızası için yapan, çalışan, fiilde bulunan bir kul başkadır. İçine yüzlerce şeyin katıldığı, başka hesapların yapıldığı bir insanın yaptığı işler, ameller, hayırlar başkadır çünkü.